Merhaba ve Pul Türkiye kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Cumhuriyet'in ilk yıllarında düzenlenen çok özel bir organizasyonun anısına çıkarılan nadir ve değerli bir pul serisini keşfe çıkıyoruz. İkinci İzmir Sergisi Pulları. Hazırsanız gelin bu sıra dışı pulların ilginç hikayesine birlikte bakalım. Cumhuriyet'in modernleşme hamlelerinin en önemli göstergelerinden biri olan bu uluslararası sergi, İzmir'de düzenlenmiş ve ülkemizin ekonomik, kültürel ve sanatsal alandaki gelişimini dünyaya göstermek amacıyla gerçekleştirilmişti. Bu önemli etkinliğin hatırasını yaşatmak için ise on dört farklı puldan oluşan özel bir seri hazırlanmıştı. Bu pulların ilginç bir köken hikayesi var. Aslında seride kullanılan temel pul desenlerinin kökeni bin dokuz yüz yirmi altı yılında Londra'da basılan Türkiye posta pullarına dayanıyor. Bu bin dokuz yüz yirmi altı baskısı pullar ilk kez bin dokuz yüz yirmi yedi yılında birinci İzmir Sergisi için düzenlenen Hatıra serisinde sürşarj yoluyla kullanılmıştı. Ve şimdi bin dokuz yüz yirmi sekizde bu pullar ikinci kez değerlendiriliyor. Bu defa ikinci İzmir Sergisi için farklı bir sürşarj uygulanarak yeniden basılmışlar. Yani karşımızda sadece bir anı serisi değil, aynı zamanda bin dokuz yüz yirmi altıdan bin dokuz yüz yirmi sekize uzanan üç yıllık bir pul hikayesi duruyor. Toplamda yalnızca otuz bin adet basılan bu seri, bu yönüyle de oldukça dikkat çekici. Sınırlı sayıda üretilmiş olması, özellikle damgasız ve eksiksiz takımların günümüzde koleksiyonerler tarafından oldukça aranan parçalar haline gelmesini sağlıyor. Peki bu seri hangi pullardan oluşuyor? Hadi birlikte yakından bakalım. İsfila katalog numarası bin yüz seksen sekiz ile başlayan seride on paralık arduvaz gri renkli pul yer alıyor. Devamında yirmi para turuncu renkte ve bin yüz seksen dokuz numarayla geliyor. bin yüz doksan numaralı bir kuruşluk pul güçlü karmen rengiyle dikkat çekiyor. iki kuruşluk koyu yeşil pul bin yüz doksan bir numarada. bin yüz doksan iki ise iki buçuk kuruşluk arduvaz renkli pul. Sonraki sırada bin yüz doksan üç numaralı kırmızı kahverengi tonundaki üç kuruşluk pul geliyor. beş kuruş morumsu mavi rengiyle bin yüz doksan dört numarada. Canlı kırmızısıyla öne çıkan altı kuruş bin yüz doksan beş numarada. on kuruş koyu mavi renkli ve bin yüz doksan altı katalog numarasıyla.
Kahverimsi turuncu tonundaki on beş kuruşluk pul bin yüz doksan yedi olarak karşımıza çıkıyor. bin yüz doksan sekiz numarada ise koyu yeşil ve siyah renkli, etkileyici bir yirmi beş kuruşluk pul var. elli kuruş karmen ve siyah renklerde ve bin yüz doksan dokuz numarada. Son iki puldan ilki bin iki yüz numaralı yüz kuruş, zeytuni yeşil ve siyah tonlarda ve serinin en yüksek değeri olan iki yüz kuruşluk koyu kahverengi ve siyah renkli pul ise bin iki yüz bir katalog numarasıyla seriyi tamamlıyor. Bu seride kullanılan dantel ölçüsü on iki olarak belirlenmişti. Hem döneminin posta ihtiyaçlarına yanıt veren hem de sergiye özel olarak hatıra amacı taşıyan bu pullar filatelik değer açısından da oldukça kıymetli. Gerek zengin renk yelpazesi, gerek çeşitliliğiyle bu seri sadece bir hatıra değil, aynı zamanda Cumhuriyet'in ilerleme vizyonunun da bir yansımasıdır. Her bir pul adeta bin dokuz yüz yirmi altıdan başlayıp bin dokuz yüz yirmi sekiz İzmir'ine uzanan tarihi bir yolculuğun sessiz tanığı gibi. Pul Türkiye kanalını kurarken amacım yalnızca pulları tanıtmak değil, aynı zamanda her birinin arkasındaki hikayeleri sizlerle buluşturmaktı. Çünkü bir pul sadece postada kullanılan bir etiket değildir. Bazen bir dönemin vizyonunu, bazen bir milletin hafızasını taşır. Eğer siz de bu özel koleksiyon yolculuğunda bana eşlik etmek isterseniz, videoyu beğenebilir, yorumlarınızı paylaşabilir ve kanala abone olarak destek olabilirsiniz. Peki sizin bu seride en dikkat çekici bulduğunuz pul hangisi? Ya da belki de sizde eksik kalan bir tanesi mi var? Yorumlar kısmında sohbet etmeyi çok isterim. Yeni videolarda Türkiye'nin pul tarihinden daha pek çok kıymetli parçayı birlikte incelemeye devam edeceğiz. Takipte kalın, hoşça kalın ve pulla kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.